Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayır. <laughs> Bunu oynayacağız. Bunu Roblox'ta da oynamıştık ama şimdi böyle oyununu oynayacağız. Tabi isterseniz devamlı ve yorum yazarak istediğiniz oyunları ve istediğiniz videoları çekebilirim. Şuradan ben şunu öldüreyim. Oh da. Hop. Şu anda ikinciyiz arkadaşlar. Ve birinci oldum. Tamam. Belliydi zaten birinci olacağım. Tamam. No problem. Şöyle. Tamam. Hemen buradan da birleştireyim. Evet. Haritanın yarısı benim oldu bile. Şimdi şöyle şuraları ben bir bütün alacağım. Tamam. Şimdi hemen şöyle. Tamam. Şimdi hemen buraları da yapacağım. Tamam, no problem. Hemen şöyle. Nasıl ben? Sen şimdi görürsün.
Ne için yok yer yatsın 2,5 oda. Niye
Sen şimdi görürsün. Görürsün.
Hayır, öbürlerinden gitsinler ama durmazmışlar. 2,5 odada nerede duracaksın şu anda? Ya eyvah. Bakıyor. Ah, ah, çok güzel laf. Eyvah, ya geçen sene çileden mi bıraktı sizi? Ya sonra diyor yok bakayım.
Ama Hadi bak bari bak gel sevgilim.
Niye ben çok yaramazmıştım ona.
Senin
Alacak mı? Niye? Değil. Anam dedim şöyle
Ben
Dedim altınlar ama bırakıyorum. Kurban dedim. Kıyarlar.
Kızcağızın kendi kendine anası biraz sonra hatta biraz olmamlar.
Var 5 saat konuştun. Bütün işin bitti senin. Bir yaptın bir yaptın.
Aycan.
Yarım saatte bitirdin sen işi.
Aycan. Aycan. Bana bir kendin rastgele taşlarını atanları.
Bari yapma anamdan için çalış pazar günü markar kokuşava girecek sanki. O belki kendinden için istiyor termin anam olsun öyle diyecek. Sen babama ver termin. Bak ha 8'de işten çıkıyor gelemeyecek. Sen öyle sağ dedin gelmeyi. Termin istiyor senden ama bak terminsiz gelmiyor gördün mü?
Ben bu yeşilini var ya şimdi.
Gördün mü? Değil ay sen gibi geliyorum gelmiyor.
Ben bu yeşilini var ya şimdi ne yapacağım?
Bak gördün mü?
Bir elime geçirsem ben bu yeşili.
Sen çok fenasın ha. Senin gibi olmaz.
Siz ne istiyorsunuz benden?
Bana bir yok. Sen yaptın bozdun aralarını onlar.
He? Gel bakayım, gel gel gel. Nasıl aldıysan benim yerimi ben de öyle geri alacağım şimdi.
Aa, bıraktım yaptım.
Gel gözlerinin önünde alayım. Gel hop. Hatta daha fazlasını alayım.
Ayhan yavaş oğlum.
Hadi gel, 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 gel. Gel bakayım, gel bakayım, hop. Evet şimdi mavisinde sıra. Çok mutluyum çünkü onu öldüreceğim. Hop gel bakalım Diamond. Gel gel. Ay Diamond sandım ben de ya. Zaten Diamond kadar değeri bile yok ya. Tamam arkadaşlar şimdi şu şekilde. Şimdi yanlardan full alacağım ben bu dünyayı ve yeneceğim. Umarım başka birisi doğmaz. Yani ben alayım artık bir dünyayı. Zaten yeterince savaştım. Hakkımla kazandım. Hop.
Ya sen iyi salmadın. Almadın sen de iyi salmadın.
Hop. Şimdi ben de gidip orayı düzelteyim.
Sen dedin anne ben baba bozacağım şeyini bağıracak şimdi baba. Ya yapıyor gidiyor Sen çıkıyor bu bak.
<gasps> Hayır, birisi doğdu.
O da
Son bir yerim kalmıştı ya. Aa, ben şimdi onu... Öldü. Nasıl öldü bu ya?
Alo.
Gerçekten nasıl öldü? Neyse. No problem. No thank you. Abo, ben nasıl tekte aldım bunu ya? Neyse, no problem. Şimdi hemen bunları alayım. Hop. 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 Money money de alayım. Aa, tam alacaktım son şeyi. Neyse. Şimdi sizinle birlikte şu kutuyu da açalım. Yukarıdaki gökkuşağı rengi. Evet, bunu hemen açalım o zaman. Tamam. 400 money. Karakter çıksın ya. Hadi. Kostüm. Şimdi kostüm açacağız arkadaşlar. <gasps> Evet arkadaşlar, ikinci bölümde bununla oynayacağız. Gördüğünüz gibi bunu bitirdik. İkinci bölümde size söz veriyorum, bununla oynayacağım. Şimdi ama ilk önce bir yeni harita seçelim. Burası olur. Ama şimdi yapmayacağım tabii ki de. Şimdi yapmayacağım dedim ya. Neyse, no problem.
Üşüyor maratona bocala.
Ben en iyisi bir kendimi öldüreyim. Ha, tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar reklam çıktı ya. Neyse.
6'ya kadar bile oluyor ama
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.